Bir şehit annesinin Enver Paşa'ya mektubu. 26 Temmuz 1331, yani 8 Ağustos 1915. Devletli Efendim Hazretleri. 8 Ağustos 1915 tarihinde Çanakkale Sahne-i Harbi'nde Seddülbahir Kanlı Sırt denilen mevkiinde şehadet mertebesine yükselen alayın 1. Tabur 4. Bölüğü kumandanı evladım Ali Haydar Efendi hakkında gönderilen şehitlik müjdesi getiren haberi ulaştı. Bir şehit validesi olarak ve evladımla beraber Necip milletimizin intikamını alacak olan hakiki ailesi, şanlı ordumuzun birbiri ardınca kazandığı başarılardan dolayı samimi vicdanımla sevinçli ve gururlu olduğumu arz ederim. Vatan uğrunda gayret ve sebat ile çalışarak cihanı hayrete bırakan asker, evlat ve kardeşlerimize ettiğimiz başarı dualarımızı artırdık. Hepsini yad ediyor ve bilcümle yüce arkadaşlarınıza samimi teveccühlerimizi, kıymetli kumandanlarımıza samimi hürmet borcumuzu sizin saygıdeğer şahsınızda arz eylerim. Merhum Ali Haydar Efendi'nin validesi Münire, 22 Ekim 1915. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan uğruna kaybettiğimiz tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun.
Olur olur ben de ona can verdim. Çanakkale göz kulak ol yavruma. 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 Beni boş ver, ben bakarım kendime. Gözyaşımı sel ederim derdime. Beni boş ver, ben bakarım kendime. Gözyaşımı sel ederim derdime. Can nedir ki feda olsun yurduma. Çanakkale göz kulak ol yavruma. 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 Sımsıkı sar, aklı bende kalmasın. Annesinden eksikliği olmasın. Sımsıkı sar, aklı bende kalmasın. Annesinden eksikliği olmasın. Toprağına zararmasın, Çanakkale, göz kulak ol yavruma. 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 Çanakkale, göz kulak ol yavruma.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Çanakkale, göz kulak ol yavruma. Çanakkale, göz kulak ol yavruma.
Alkışlarınız sanat yönetmeni Ferruh Yarkın yönetiminde izlemiş olduğunuz İstanbul Devlet Türk Müziği Topluluğu'nun birbirinden değerli ses ve saz sanatkarları için gelsin.